Hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Damla.
Ben Sema. Bugün e, arkadaşım Damla'yla birlikte birbirimize sorular hazırladık evdeyken ve bunları birbirimize soracağız. Toplam on tane.
Bu arada tekrar arkadaşımın köyündeyiz.
Aynen. Toplam on tane soru hazırladık ve korku videosu da gelir yani. Büyük bir ihtimalle korku videoları gelecek.
Dün, dün şey yaptı herhalde, gitti.
Aynen.
Ya yayınlandı ya da şey yayınlandı büyük ihtimalle.
Part iki, belki part ikisini çekebiliriz. Güzel olur.
Tekrar girip bu sefer kendimiz değil direkt karşıyı göstererek bir şeyler şey yapabiliriz belki.
Aynen.
Neyse, çok fazla konuşmadan başlayalım.
Aynen.
İlk önce kim kime soruyor?
Fark etmez.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapıyoruz bu arada.
Hayır lan.
Onun gibi bir şey.
Aynen onun gibi. Ama işte merak ettiğimiz sorular işte.
Aynen onun gibi bir şey yani.
Dur ha. Dur.
Yani.
Hı, evet.
E şu an çok mu aşağıda yoksa şu şekilde mi?
Bence şu, aynen böyle dursun. Hı, şöyle duralım. Hı.
Hadi kim başlıyor?
Sen başla. Sonra bir bir soru soracağız.
Tamam. Sevgilim var mı?
Hayır.
Tamam, okey.
Yok.
Tamam tamam.
Sevdiğin var mı?
Hayır.
Benim de yok.
<laughs> Aynı soruları yazmışız. Bu arada haberleşmeden yazdık. Hatta ben şey yaparken kapattıktan sonra, biz kapattıktan sonra şey yaptım.
Aynen. Aynen.
Ben YouTube videosu da çektim hazırlarken.
<laughs> Hı hı.
Yani Reels. Evet, ben de mi?
Sen de. Hı hı. İkinci.
En sevdiğin tatlı.
En sevdiğim tatlı traliçe benim. Ben çok seviyorum traliçe.
Okey.
Dövme yaptırmak ister miydin?
Evet.
Ben de isterim. Sanırım ben koluma kelebek ya da sonsuzluk işareti yaptırabilirdim.
Evet, ben de öyle bir şey ya da böyle kalp atışı ya da boynuma.
Sen de. Ya da hani şu sırt bölgesine kelebek yaptırıyorlar ya, çok güzel duruyor.
Evet. Evet, şimdi geçiyoruz.
Sen de. Üçüncü soru bu arada.
En çok hangi markadan giyinmeyi seversin?
En çok ya ben maviden giyiniyorum ya da Zara.
Evet, mavi değil mi?
Zara.
Ama Zara'nın şu an şeyleri var, o yüzden çok fazla şey yapmıyoruz.
Aynen.
Ee, sensör.
Ben de kaçıncı sorudayız?
Sensör.
Ha, üçüncü sorudayız.
<laughs>
Hayatta en utandığın an.
Hayatta en utandığım an. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar hiçbir fikrim yok.
Aa ben şey olabilir. Hani biz topuklularla geziyorduk, babam demişti ya, ben orada çok utandım.
Ay evet. <laughs> Arkadaşlar biz bir ara köyde topuklu ayakkabılarla geziyorduk.
Ama babaannemin topuklu ayakkabısı.
Bir de <laughs>
<laughs>
sonra Sema'nın babaannesiyle amcası bizi gördü, orada çok utandım.
Hayır babası babası baba babam.
Ama amcam da görmüştü, onunla da çok utandım ben.
Evet. Amcam dedi ki ne oluyor böyle koca koca ayakkabı.
<laughs>
Ee, tamam sen de sıra.
Ee, neredeydik? Ha.
Dördüncü soru.
Sevgilim mi, kankam mı?
Kanka.
Bence de.
Ee, aynı soru sevgilin mi, en yakın arkadaşın mı?
En yakın arkadaşım tabii ki.
Yani. Şimdi beşinci sorudayız. Beş.
Aşk mı, para mı?
Para.
<laughs>
<laughs> Ben de sırada. Dörtte mi? Hayır, beşteyiz.
Beş. Beş. Hayır altı.
Pe <laughs> beşteyiz kanka.
Daha beş sen sormadın. Aha işaretim düştü. Ne oluyor?
Ne bileyim.
Benim de. Arkadaşımın babaannesiymiş. Nerede kalmıştık?
Şey. Altı. Hayır. Beş beş.
<laughs> Tamam.
Ben soruyorum beşi. Sen beş, beşinci sorun ne senin?
Sordum ben aşk mı para mı dedim.
Ha. Piercing yaptırır mıydın? Ben yaptırmazdım ya.
Ben yaptırmazdım yani dövme olur ama piercing. Ü ı.
Bilmiyorum, çok zorluk çıkarmaz mı? Mesela dudağına yaptırsam hani yemek yerken bir de ben böyle hani çiğnerken böyle bir şey yapsam.
Abi burnuna yaptırsan gene şey.
Ne, kanka ben çok huylanırım biliyor musun? Ben nefes böyle.
Yok arkadaşlar ı ı.
<laughs>
Ben piercing yaptırmam. Ama tabii gene büyüyünceki kararım.
Ben de yaptırmam.
Belki büyüyünce fikrim değişecek ama sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum.
Gece mi gündüz mü? Gece kızıyız normalde. <laughs>
Yani ama bu aralar gün yazları olduğu için, yaza girdiğimiz için gündüzü daha çok seviyorum yazda. Hani daha arkadaşımla falan bir şeyler yapıyorum.
Ben
Hani gece sıkılıyorum.
ben ben bilmiyorum ama genellikle gececiyim yani. <laughs> Sen sor.
Boyun kaç?
En son bir kırk dokuzdu e, ama sonra bir daha ben şey yaptım.
Bir, aynen.
Boyumu ölçtüm. Bu sefer bir elli oldu.
Ben de bir kırk dokuzum.
<laughs> bir elli. E, yedi, okey.
yedi.
Marka takıntın var mı?
Var. Benim var. Ben S Y iki giyinemiyorum.
Ben de giyinemiyorum Allah kahretsin. O neydi lan?
Ne bileyim, defterden bir şey işte.
<laughs>
Ee, sanırım ben de en sevdiğim dizi. Sanırım seversin senin.
Evet arkadaşlar. Seversin, çok güzel bir dizi.
Biliyorum.
Yeni başladı.
Ee, <clears throat> sen de.
Çarşamba günleri.
Benimki, benim dizim senden daha güzel, Salı Günleri. Salı Günleri.
Kanka senden daha güzelini izliyorum ben. Hatta bugün tekrarı vardı.
Ben de ben de ben de ikisini izliyorum. sekiz.
Evet. sekiz.
Hı.
Doğum günün ne zaman?
on bir Haziran.
on bir Haziran.
Ee, ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey ne?
Telefonum, şarj aletim. <laughs> Bilmiyorum. Telefonum, şarj aletim.
Ben. <laughs>
Evet sen. Bu arada evet o. Yiyecek falan istemiyorum. Yanıma o gelsin yeter. Telefonum, şarj aletim ve sen.
Kanka benim de üç hakkım var. Hepsini şeye kullanırız, yiyeceğe boş.
Ha aynen. Sen de çadır, yiyecek falan alırız. <laughs> Bir de su. Okey. <laughs> Okey.
Devam ediyorum. Kaçtaydık lan? Ha dokuz dokuz.
<clears throat> Aynen. En çok sinir olduğun şey.
En çok mu? Bana böyle emrivaki yapmaları çok hiç hoşlanmıyorum.
Ne gibi mesela?
Ya mesela hani şey böyle derler ya sana, Sema şunu yapmaz. Hani bunu yapamaz. Şöyle yapamazlar.
Ha evet. Ondan sonra yapınca da yani yapınca da bir bozulma oluyor.
Belki yapıyorum.
<laughs>
Neyse. Ben de değil mi? En sevmediğin burç.
Evet evet. En sevmediğim burç.
Başak sanırım.
Başak değil.
Değil mi? Ne?
Başak değil.
Başak değil mi? Emin misin?
Eminim Başak değil. Ee, akrep.
Akrep mi? Akrep kimin burcu bilmiyorum ben. Kimin burcu?
<clears throat> Ben özel bir şey de söyleyeyim.
Hı.
Arkadaşlar bu arada hani akrep olabilir veya da şey hani akrep değil aslında. Ee,
Kanka senin en sevmediğin burç Başak işte.
Başak değil. Bekle. Boğa da olabilir. Yok boğa boğa arkadaşlar, akrep değil.
Aynen. Beni ilk gördüğünde ne düşündün?
Bakmayın.
Hayır lan sen neyse pardon pardon onda.
Senin Heh.
On.
Yükseklik korkun var mı?
Benim var.
Yükseklik ya da karanlık.
Benim karanlık korkum yok ama ben mesela tavana çıkayım böyle korkarım ben. Böyle yere bir bakayım korkarım kanka, düşme hissi var bende.
Ben de ikisi de yok. <laughs> İkisi de yok.
Ben korkarım, yükseklik korkum var.
Şans.
Beni ilk gördüğünde ne düşündün?
Şimdi açık söylemek gerekirse seni ilk gördüğümde
Doğru soru. Ben çok gıcık bir kız olarak görmüştüm. Doğruları söylüyorum şu an.
evet ben de çok gıcık bir kız olarak görmüştüm.
Zaten
Çünkü benim sevmediğim bir, bir arkadaşımla takılıyordu ve ben iyice nefret etmeye <laughs> başlamıştım.
evet. Ben hayır pardon. En güzel arkadaşlıklar kavgayla başlar bilirsiniz ya.
Aynen. Yani ben açıkçası şey yapmadım böyle çok.
Tamam, sorular bitti. Hayır ben şey yapıyordum böyle. Diyordum ki işte gıcık bir kız sanırım ama sonra ama tanımıyordum öyle çok da.
Ben de seni tanımıyorum.
Hı, ben de tanımıyordum. Ama ondan sonra tanıştık filan. Sonra öbür arkadaşlarımızı sattık, beraber olduk. <laughs> Devam etsin. <laughs> Şimdi <laughs> öbür arkadaşlarımızı sattık biraz yani.
<laughs> Biraz uzun hikaye.
Ama boş ver.
Biraz sattık. Normalde satmıyoruz. Satmak değil.
Onlar da bizi kandırdı. Onlar da kanka oldu.
Evet bizi kandırdı.
Kanka oldu onlar da.
Ne yapayım yani, ben oturup benim kolum bağlı onları mı izleseydim? Şimdi köyde video fikirleri yazmışım. <laughs> Kanka.
Ben niye yazmadım?
Bilmiyorum aşkım, ben yazdım.
Çünkü bana söylemediler.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunların hepsini yapamayabiliriz ama bakarız.
İçecek challenge yapabiliriz.
İçecek challenge yapabiliriz ama içecekler çok pahalı. on liradan başlıyor.
Evet. Bu yüzden e, belki yapamayız.
Nasıl yapacağız? Bir de kanka biz onların hepsini bitiremeyiz.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapabiliriz aslında. Zaten şurada da yaptık gibi zaten.
Ama zaten yaptık gibi yani. Biz nasıl tanıştık bunu uzun bir videoyla anlatabiliriz.
Ben zaten... Aynen olabilir.
Ee, voleybol oynayım, oynamamız.
Ben bizim nasıl tanı... Voleybol oynayabiliriz evet.
Onu çekeriz mi?
Korku videosu çeker miyiz bugün? Bir şeyler yapar mıyız? Havada yağmurlu ya, böyle fenerler falan tutarız.
Olabilir. Yani onu yazmadım ama mukbang yazdım. Ondan sonra
Arkadaşlar bir de e, eğer hani köpekler bize saldırmazsa köpeklerin yanına gidip size bir vlog gibi bir şey çekebiliriz.
aynen.
Küçük köpekler.
Ve şey böyle hani
Aha dedem çağırıyor.
loading. Bekleyelim.
Hepsini harcamayın. <laughs> Neyse zaten.
<laughs> Yüze verip hepsini harcamayın demek.
Neyse zaten paramız var, boş ver.
Aynen. Şey e, bu arada e, yemek söylemişler bize biz aç olduğumuz için.
Mukbang, mukbang.
Aa, mukbang.
<laughs>
<laughs> Bakın ondan sonra mukbang, mukbang kanka.
Mukbang yapak mı? Ben mukbang diyorum, bak bak.
Evet yapıyoruz.
Ha kanka dedem şey dedi, arkadaşım gelsin orada vereyim dedi.
Neyi?
Git para. yüz lira verecek herhalde.
İyi gideyim. Yanımda yetmiş tane var şu an. Şimdi <laughs> arkadaşım gelsin.
Bilmiyorum ben. Neyse namazdan sonra ararsın. Ya benim.
Video çek. Şimdi sonra bir de böyle yürü.
Mukbang. Efendim. Tamam babaanne.
Şimdi tanımayan bir numarayı arıyoruz.
Bilmiyorum.
Videoda göstermiyor inşallah ne olur.
Boş ver.
Arkadaşlar lütfen bakmayın. Ben şimdi sansür koyamam oraya.
Bu kim la? Hem arada hem açmıyor. Telefon elinde şu an zaten.
Kanka ben oraya nasıl sansür koyacağım?
Boş ver. Koyma. Tam göstermedim ki.
Kanka numara ifşalanır gel durdururlar.
Olsun. Ne yapayım kanka?
Açmıyor arkadaşlar. Oraya da bakmayın. Benim takipçilerim bakmaz. Ben güveniyorum size açıklarım. Sonra böyle belki bir yürüyüş yaparız yemekten sonra falan filan diye. Yürüyüş şey yazdım.
Olabilir belki.
Bir de şey bu ara belki şey yapabilirim böyle TikTok'ta falan var ya cool lime falan.
Kullan yapmak için markete gitmemiz lazım. Markette yok burada. Çerez dünyası var.
Orası da bir kere gitmiştik. Dırınk.
Orada bir şey yok ki.
Evet arkadaşlar bu kadar. O zaman kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani lütfen bu videoyu ihlal yemesin bak lütfen.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Kanala abone olun.
Abone olacak.
<laughs> Abone olmazsanız dövüyoruz.
<laughs> Tabii zorlamıyorum. İsteyen olsun.
<laughs>
Hayır hayır. İsteyen olsun zorlamıyoruz. Beni sevenler yanımda zaten.
Bay bay.
Videoyu ihlal yemeyecek ama. <laughs> Söz verin.
Karalarız biz o. Kanka, ben orayı sansür atabilirim belki. Atarım atarım.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam, bay bay.